Video çekiyor.
Ercan abi ye beleş video çıktı.
Abi siz oyunuzu oynasanıza ya.
Belki rahatsız oluyoruz abi.
Sen mi?
Evet.
Yunus'ta vururken acımıyorsun ama.
Ne alakası var? He yani video çekmenden belki rahatsız oluyoruz.
Tabii. Yok abi yok.
O, bu ne yaptı? Aa, Hepsini bitirdi lan.
Ne alakası var abi?
Ya hadi bokunu çıkardın Allah için ya.
Ya aa çek artık. Allah Allah ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Vah be yoğunluğumu aldı da.
Demek öyle he.
İntikam ateşi.
Yunus şimdi nasıl böyle şey kuduruyordur intikamdan. Doğru Recep elime geçmesin. Recep elime geçerse
Ama var ya bir vurdum
Abi daha bir şey ayar
Tam
ha
yapacaktım var ya.
al lan
atacağım ha.
Ya baba al abi al.
kağıdını Allah için ya.
Allah Allah. Hemen böyle geri gelmedi şık.
Tamam da biraz hızlı oynayın ama.
Tamam abi belki yavaşlık doğuştanı var. Bu kağıtları niye böyle tutuyor? Çek.
Bokunu çıkar.
Çek.
Başkan ben sana güzel bir resim
Bir dakika ya.
Sağ sağ.
Başkan ben senin güzel bir resmini çekeyim sana e, kapak resmini daha güzel bir şey yapacağım. Şimdi kapak resminde bunu yaptım ama
Hanginize gelirse şimdi.
Bilmiyorum iyi mi kötü mü ben de anlamadım ki ya.
Cengavari Biraz da ağları.
İyi mi kötü mü ben de anlamadım ki ya şimdi. Vallahi iyi mi kötü mü ben de anlamadım şimdi.
Recep bitirdin mi sen?
Evet.
Allah için. Ulan Yunus yine sana mı geliyor?
Gelsin fark eder mi ya?
Abo.
Evet bul parayı al parayı.
Hadi bokunu çıkardın lan. Teşekkür ederim Yunus'cum.
Parayı mı lan bari bir söylemeyi öğren lan.
Muhammedciğim.
Ben de çıktım.
Aha ben de yok ben çıkmadım.
Abo.
Çıktı mı Yunus? Allah Allah.
Al.
Teşekkür ederim.
Sen de aynı
Uf.
Lan hep tutturamıyorsun Allah için ya.
Sıyırdı.
ucuna hızlı vurdum ama abi. Bu kemer bile çok ince ya.
Abi deri kemerdir ha daha ne bekliyorsun? <laughs> Selahattin abi. Bak sen o kemeri yaladım maladım bir şeyler etsen var ya. Ya.
Nasıl biraz?
Varmış.
O nasıl bir şey?
Ha?
Vur vur abi bir tane daha vur.
Abi parmağımı mahvettin ya.
Nasıl bir şey lan? Ver ben dağıtıyorum. Ver- Çok sinirlendim ya. Ver şu kağıdı ya.
Buyur abi.
Kapatma kapatma devam et.
Muhammed o nasıl bir şeydi lan?
Ya var ya parmağım yandı ya. Parmağım yamuldu ya baksana.
Tamam öyle laf atarken iyiydi.
Muhammed ama
Kes. Hadi bu çocuk oyuncağına benzemez keki.
Doğru söylüyor. Boyundan büyük laf ettin.
ama içim gitti lan. Selahattin abi, Selahattin abi de hızlı vurdu bence ha.
Bir şey olmaz abi. Parmağım şarafa kaydı.
Bak dedik ki kanadımı gösterirsin abi.
Baksana. Şarafa kaydı.
İyi kanat çok güzel geldi maşallah. Selamun hadi. Allah azadi. Selamun hadi.
Biri bir şeyin ayarlarıyla oynuyor da neyle oynuyor?
Allah azadi. Bu nasıl bir kart?
Muhammed senin yerine ben oynayayım mı?
He? Şöyle bitireyim oyna.
Sen?
Evet başlayalım. Satmaya bak ha Selahattin abi.
Tek çek lan. Yeter ha. Gora sen görmedin görmedin.
Hmm.
Neler neler karşı. Bunlar senin mi?
Evet abi.
Maşallah bitirmiş lan.
Ya maşallah diyorsunuz dayak yiyoruz ya. Ah maşallah dedin gelmedi. Bana ya Ercan abi ya da Yunus abi ya birinizden bir maşallah diyor ben öyle dayak yiyorum.
Ergi sen kaç. Bak ben sen nasıl kemerle kovalıyorum.
Al.
Sen kaç ben sen nasıl kovalıyorum. He.
Yunus yengen şey yapmış oğlum daha bismillah. Oyun cıvırlık yapma abi. Herkes hakkını yiyecek abi.
Herkes dayağını yesin abi.
Valla merak etme konu kaçtı mıyım abi?
Sen geçen hafta Selahattin abi geldiyken bana nasıl vurmuştun? Ben kaçtım mı?
Senle ben biz miyiz kardeş?
Kardeş.
Ya şu kağıtları bırak ya.
Bırakmışım. Sen çekmesini bilmiyorsun abi sen böyle yapacaksın. Satamadın ha Selahattin abi.
Satarız. Sen rahat ol.
Ya sen bu kağıtları aç hele ya.
Ha, ama Yunus bir tane Muhammed çek. Görünüyor hepsi Allah için.
Abi iç içe girmiş hepsi. Nasıl görüm yani ben?
Bir de şuradan Ahmet Kaya'dan bir şarkı açsana.
Kardeş bakma yeter.
Abi bakmıyorum, görüyor muyum sanki?
Bak.
Ya
Bakıyor ya.
Bakarsan direkt seni kemer.
Abi bakmıyorum, bakmıyorum.
Abi böyle yapıyor bakıyor ya.
Tam sen de kağıtları aç şöyle Yunus.
O nasıl bak? Öyle bakma mı olur ya?
Şey yani saçmalıyor. Bak ben bir şey bunu çekmek istiyorum çekemedim. Niye?
Bırak Yunus bırak.
Al abi al. Al.
Ya çek hadi sen de ya.
Kağıtların anasını ağlatıyorsunuz. Ben bir şey anlamadım sizden ya.
Teşekkür ederim. Evet.
Parayı al parayı hadi bakayım.
Recep abi satmaya çalışıyor da satamayacak herhalde. Ay ay. Seni öpebilir miyim?
Kardeş dur.
Bitti mi Muhammed?
Dur hele dur.
Evet şu kemeri verin de bir- biraz da ben.
Bitirdin mi?
Diyor şu köftenin parasını ver de biz de sevinelim diyor.
Vallahi adam bitirdi. Muhammed şu kapıyı tutsana sen. Bu ibne yüz kaçak maçak şimdi.
Dur kardeş.
Bak.
Yunus.
Bak. İbnelik yaptı bak.
Abi <laughs> yakalandı.
Kimselik yaptı.
Ka- saklan abi hak geçmesin. Saklan kardeşim.
Tamam abi.
Demeyin ki yok baktı hile yaptı.
Bırak abi. Bak bırak.
Emin misin?
Ver.
Allah!
Bak öyle yapmak yok. Öyle yapmak yok.
Bokunu çıkarma. Otur
Bak.
Abi biz sana öyle vuruyoruz mu?
adam adam gibi.
Allah.
Hayır otur adam gibi dur.
Bak ben öyle de vurmuyoruz abi.
Adamın
Adam gibi dur.
Biz öyle de vurmuyoruz abi.
hakkını da yedin, adamın hakkını yedin hakkını.
Biz öyle de vurmuyoruz.
Daha hala hakkımı yedim bir şey demedim.
Bir dakika abi biz böyle kalkıp mı vuruyoruz ama?
Tamam ya.
He?
Aç elini, aç elini, aç elini.
Bokunu çıkartma kardeş. Sen çıkartırsan ben de kalkarım bir dahakine vururum.
Ama elle
Eğer ki
Aç elini.
Yani ben normalde vurasa vuracağım.
normalinden hızlı vurursan olmaz.
Kaçırdı.
Ay, elini çekti, elini çekti.
Ben vuramıyorum.
Ka- değdi.
Elini de bir de çektim direkt bak ben daha hani yapmadım bana yaptı.
Sonuçta değdi.
Bana tuzu vur lan kanlı al.
Ya ben kimsenin şeyini yapmıyorum.
Dur tuzu vur lan.
Otursanıza kardeş.
Aç abi.
Bak.
Yavaş vurursan dayak yersin ha.
Uf.
Ben ödemiyorum.
Niye kaçıyorsun erkek gel. Gel hadi.
Sen alıyorsun.
Bu da ağladı.
Ya Yunus.
Ağladı.
Yunus.
Ağladı.
Gel baba. Yanındayız her türlü.
Yok yok baba benim ders çalışmam lazım.